İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, yirmi dokuz Mayıs, dört Haziran tarihleri arasında Azerbaycan, Bakü'de düzenlenen Dünya Taekwondo Şampiyonası'nda İ B B Spor Kulübü sporcuları ile bir araya geldi. Ekrem İmamoğlu burada yaptığı açıklamalarda, C H P Grup Başkanı Özgür Özel ile görüşmesinden bahsetti. İmamoğlu, sadece Özgür Özel değil, Engin Altay, Engin Özkoç, Selin Sayek Hanım, partide aklınıza gelen herkesle o günden bugüne görüştüm. Hala da görüşüyorum. Dün bile görüştüğüm partinin yöneticileri var. Sadece merkez yöneticileri değil, il yöneticileri, il başkanları, milletvekilleri, parti meclis üyeleri var. Zaten görüşüyordum, şimdi daha yoğun görüşüyorum. Çünkü ne demek istediğimi, fikirlerimi, düşüncelerimi, kamuoyuna açık olmayacak kısmıyla da parti içi, aile içi görüşlerimi onlarla paylaşıyorum. Özgür Bey'le de o kapsamda görüştük. Bazılarıyla iki kez, üç kez görüştüm. Ben dünkü açıklamasını direkt öyle algılamadım. Her göreve hazırım, her pozisyona hazırım şeklinde bir yorumu olduğunu gördüm. Bir de değişim talebi var, bu hepimizde var. Konuşuyoruz zaten. Partimizin içinde konuşuyoruz. Sahada ve televizyonlarda değil, partinin içinde konuşmayı ve orada bir olgun çözüm bulmayı, hem partimiz hem ülkemiz adına çok önemsiyorum, dedi. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu açıklamalarıyla ilgili de konuşan İmamoğlu, çok geniş bir çerçevesi var. Parti içindeki münazaralarımız, konuşmalarımız bittikten sonra elbette tam olarak ne arzu ettiğimizi, neyi istediğimizi kamuoyuyla paylaşırız. Genel Başkanımız İstanbul'u da düşüneceğiz, Ankara'yı da düşüneceğiz, Türkiye'yi de düşüneceğiz, geleceği de düşüneceğiz. Her türlü düşünülmek zorundayız. O da bizim de zaten asla ıskalamadığımız bir noktasıdır İstanbul. Ama mesele İstanbul'dan da ibaret değil, diye belirtti.